Oh gelin gelin canım kedilerim. Evde şimdi ziyafet vardır. Annem mis gibi yemekler yapmıştır. Hepimiz mis gibi karnımızı doyururuz.
Evet, amma da çok acıkmıştım bugün. Çok iyi olacak.
Hadi hadi hemen girin. Evdekilerle biraz konuşup hemen yemeğe geçelim. He, anne, baba, abi kapıda mı karşılıyorsunuz bizi?
Ee, şey mutfaktan da mis gibi kokular gelmiyor ama Efekan, herhalde annen bugün yemek yapmadı. Biz ne yapacağız?
He, anne evet kedilerim doğru söylüyor. Mutfaktan hiçbir koku gelmiyor. Gerçekten evde yemek yok mu? İyi de bu hayvanlar ne yiyecek şimdi? Ben ne yiyeceğim? Çok acıktım.
Yemek falan yapmadım, yeter artık. Evde yemek yapacak ne malzeme kaldı ne de paramız kaldı. Bütün ekmeklerimizi, bütün yemeklerimizi bu kedilerin yedi zaten. Evet, normalde bugün mangal yapacaktık. Babamla eve mangal yakma keyfiyle geldik. Dedik ki şöyle mis gibi köftelerimizi, tavuklarımızı pişiririz. Harika olur. Dolabı bir açtık. Dolapta ne köfte var ne tavuk var. Hepsini yemişsiniz. Hem de senin bu kedilerin yemiş. Evet, biz yedik ama onları bize Efekan verdi. Gece çok acıkmıştık, ne yapacağımızı bilemedik. Efekan da bize onları verince biz de yedik, özür dileriz.
Efekan, sustum sustum artık konuşuyorum. Yeter artık. Bu kediler bu evden gidecek. Yoksa onları bu evden kovarım. Yani kendi rızalarıyla gitmelerini istiyorum. Hadi hemen onları buradan gönder.
Ya babacım sen ne saçmalıyorsun? Öyle şey mi olur? Bu hayvanları bu eve sen kabul ettin. Gelsinler kalsınlar dedin. Şimdi kovmak da ne demek? Nereye gidecekler? Onlar giderse ben de giderim.
Gidersen git Efekan, onlarla birlikte git zaten. Yeter artık, kediler yüzünden sürekli bizi üzüyorsun. Ben her gece ağlıyorum. <laughs> Bana bak Efekan, annem biraz daha senin yüzünden ağlamaya devam ederse bu kedileri öldürürüm. Seni de ayağımın altına bir alırsam, bir pataklarsam görürsün sen gününü. Yeter artık, şımarıklığı bırak.
Şımarıklık falan yaptığım yok be. Ağlarsanız ağlayın, ne haliniz varsa görün. Bu kedileri sokağa atmaya utanmıyorsunuz öyle mi? Kedilerim yürü gidelim. Sizin olmadığınız evde ben de olmam. Babam bizi evden kovuyormuş. Umrumda bile değil.
Vay be, demek umrunda değil öyle mi? Defolun ulan evimden. Bu ev benim evimse ben kim istersen bu evde o yaşar. Efekan ve kedileri. Defolun evimden, defolun.
Efekan, sen hiç rahatını bozma. Ailenle de bizim için aranı bozma. Yürüyün arkadaşlar, biz gidelim. Efekan sen burada kal.
Hayır, asla sizin olmadığınız yerde kalmam. Sizi istemeyen beni de istemiyordur. Yürüyün gidelim. Benim artık bunlar gibi bir ailem yok. Yürüyün hadi yürüyün gidelim buradan bir an önce. Çabuk çıkın çabuk, kapıyı kapatayım. He, ne kapatacağım be, kapatmayacağım, kendileri kapatsın. Ne halleri varsa görsünler.
Her şey bizim yüzümüzden. Efekan özür dileriz. Bizim yüzümüzden ailenle aran bozuldu.
Bozulursa bozulsun. Siz hiç merak etmeyin. Bir şekilde de olsa başımızın çaresine bakacağız. Merak etmeyin.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Of ulan ya of, akşam oldu, hava karardı. Ne gidecek bir yer bulabildik ne de yemek yiyecek bir yer bulabildik. Ne yapacağız biz bilmiyorum. He, çocuklar aklıma süper bir fikir geldi.
He, ne geldi? Ne yapabiliriz? Acaba nasıl karnımızı doyurabiliriz? Onunla alakalı bir fikir mi geldi aklına?
Evet, hem de süper bir fikir. Babamın dükkanının yanındaki dükkan kebapçı dükkanı. Recep abinin. İçerisi kebap doludur şimdi, döner doludur. Ama dükkan kapalıdır. O dükkana bir şekilde girebilirsek mis gibi karnımızı doyurabiliriz. Hem de var ya öyle bir tıka basa doyarız ki iki gün yemek yemeyiz.
He, gerçekten mi? Ee, nasıl yapabiliriz ki? O dükkanı nasıl açabiliriz? Sen bunu başarabilir misin?
Siz daha beni tanımıyorsunuz. Gelin gelin beni takip edin. Şimdi gidip orada mis gibi karnımızı doyuracağız. Çabuk beni takip edin.
Şey ya biri görüp de polise haber verirse bu bir suç değil mi? Hırsızlık yapıyoruz.
Sessiz olursanız kimse duymaz ve görmez. Biliyorum bu bir hırsızlık ama yapacak bir şey yok. Kerem komiser şu an kaçıncı rüyasındadır? He, evet işte geldik burası. İçeride ışık var ama hiç kimse yok. Bir şeyler görünüyor galiba, mis gibi yemekler var.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden girelim. Bir an önce karnımızı doyuralım.
Evet şimdi kapıyı açmanın zamanı. Tamam deniyorum. Ben bu kapıları çok rahat açıyordum. Hadi aslanım hadi. İşte bu kadar. Çabuk çabuk çabuk. Hemen içeri girmeniz lazım. Kimse görmeden kapıyı kapatacağım. İşte bu kadar.
Vay be, harika bir yermiş, şuraya bak. Bütün masalarda yemekler var. Adana kebaplar var, meyveler var, sebzeler, tavuklar var. Çok keyifli.
Hadi hemen hızlı hızlı en hızlı şekilde karnımızı doyurup buradan çıkmamız lazım. Şuraya bakın, masalarda kebaplar var ve kolalar. İstediğinizi yiyin.
Vallahi ben bu masadaki kebapların hepsini yerim. Haberiniz olsun, aşırı açım yani. Bu kolaları da lakır lakır kafama dikerim. Burada da benim bir tane pişmiş tavuk etim ve kebabım var. Ben de bunları yersem bu bana bayağı bir uzun süre gider. Benim de canım birden bu meyveleri istedi. Şuraya bak, kase kase meyveler var. Tamam, çok güzel. Bana bir tane Adana kebap bırakın. Sonra ben bu meyveleri tatlı niyetine yiyeceğim. Oh mis gibi, vallahi midemiz bayram ediyor.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden şu yemeklere saldırmaya başlayalım. Vallahi içerisi var ya mis gibi Adana kebap kokuyor. Biliyorum canınız çok istiyor. O yüzden vakit kaybetmeden başlayın. Ben de geliyorum. Hatta doymazsak biraz daha pişiririz kendimize.
Efekan ve kedileri hemen içeriden çıkın, etrafınız sarıldı. Tutuklusunuz, hırsızlıktan tutuklusunuz.
Olamaz, olamaz. Polisler geldi. Ne yapacağız şimdi? Evet, işte oradalar, dışarıdalar. Kerem komiser de geldi. Çocuklar, teslim olmaktan başka şansımız yok.
Evet, teslim olmaktan başka hiçbir şansımız yok. Kerem komiser geldi, bizi yakalıyor. Ne yapalım, teslim olup hapse gireceğiz. Gerekli açıklamaları yapsak, neden böyle böyle yaptığımızı söylesek, parasını bulup versek, böylelikle bizi affetmez mi? Ben hapse girmek istemiyorum.
İçeride olduğunuzu biliyoruz. Çıkın dedim size, çıkın.
Çıkmamız lazım. Teslim olacağız. Kerem komiser, geldik. Teslim oluyoruz. Çok özür dileriz Kerem komiser. Çok özür dileriz.
Efekan, siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Başkalarının dükkanına girip izinsiz bir şekilde yemek yemek de ne demek? Bu düpedüz hırsızlık. İhbar üstüne buraya geldik ve şimdi sizi tutuklamamız gerekiyor. Recep şikayetçi oldu.
Şey Kerem komiser, peki yediklerimizin parasını ödesek şikayetini geri çeker mi?
Yediklerimizin parasını hiçbir şekilde ödeyemeyiz ki. Belki içeride beş milyarlık yemek yedik. Neyse Kerem komiser, zaten babam bizi evden kovmuştu. Evimiz barkımız yok. En azından hapishanede sıcak bir çorba veriyorsunuz. En iyisi biz hapishaneye gidelim çocuklar.
Hadi çocuklar hadi, bağlayın şunların elini ayağını. Hemen hapishaneye götürüyorsunuz bunları. Hemen. Bir daha içeriden asla çıkamayacaksınız. Bu şehirde en nefret ettiğimiz şey hırsızlık. Bunu biliyorsun Efekan. Size içeride bol şans çocuklar. Kendinize dikkat edin. Sürekli yemek gelecek zaten. Merak etmeyin, karnınızı doyurursunuz. İçeride tuvalet, banyo ve rahat rahat yataklar var.
Ya Kerem komiser, Recep abiyle konuşsanız şikayetini geri çekmez mi?
Hayır çocuklar, maalesef asla şikayetini geri çekmeyeceğini söyledi. Çünkü içerideki yediğiniz yemeğin değeri beş milyar değil, tam tamına on beş milyarmış. Recep bu parayı tam üç ayda kazanıyormuş. O yüzden çok sinirli. Asla şikayetini geri çekecek gibi durmuyor.
Ne? Ya biz on beş milyarlık ne yedik? Altı üstü ben beş tane Adana dürüm falan yedim. altı tane kola içtim. yedi tane elma yedim. Bunlar bu kadar pahalı mı? Harbiden ya, ben de üç tane pişmiş tavuk, dört tane Adana dürüm yedim, altı tane kola içtim. Bir de birazcık fırında pasta vardı, onu yedim. Ne yani arkadaşlar, bu kadar pahalı mı her şey dışarıda?
Yuh be kardeşim, siz de bir beni yememişsiniz yemin ederim. Beni de yeseydiniz tam olurdu. Neyse Kerem komiser, yapacak bir şey yok.
Maalesef çocuklar, şansınıza küsün. Ne bileyim, bir şey diyemiyorum. Size içeride bol şans. Hadi görüşürüz.
Of of çocuklar, o kadar çok yemek yemeseydiniz belki de parayı bir şekilde ayarlar öder buradan çıkardık. on beş milyarlık yemek mi yenir? Vallahi sizin mideniz de bomboşmuş yani.
Ama ne yapalım, çok acıktığımızı söylemiştik. Zaten bu kadar çok yemek konuştuk ki yine acıktım. Acaba bu hapishane yemekleri saat kaçta geliyor? Gelsin de bir an önce yemek yiyelim.
Bana yemek falan demeyin ya. İçim dışım yemek oldu zaten. on beş milyarlık yemek yemişiz bir gecede. Şimdi ben var ya iki üç gün yemek yiyemem. Zaten hapishanedeyiz. Artık burada ne yaparız hiçbir fikrim yok. Aşırı yorgun hissediyorum. Birkaç gün yatıp dinlenelim. Ondan sonra buradan kaçma planları yapalım.
Evet, çok keyifli olur. Eğer buradan kaçabilirsek bir daha da bu şehre gelmeyiz. Defolur gideriz buralardan.
Aynen öyle çocuklar. Önce Recep'ten intikamımızı alırız. Ondan sonra da bu şehirden defolup gideriz. Hadi o zaman hemen kaçmakla ilgili bir plan proje çizelim.